Evet, burası Boyabat Meydan. Hemen şu arkasında bulunan kule, kule e, esnaftan öğrendiğim kadarıyla daha önce saat kulesiymiş. Şimdi de seyir terası olarak kullanılıyormuş. Oraya çıkılabiliyormuş. Bilmiyorum, daha gitmedik oraya. Ve eski Sinop evleri. Karşıda da var aynı şekilde. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Sinas, e, Sinop Boyabat'tayız. <clears throat> Tepede görmüş olduğunuz kale Boyabat Kalesi. Ee, Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Sinop'un e, Boyabat ilçesindeyiz. Tepede görmüş ol-, olduğunuz kale e, Boyabat Kalesi. Geç Roma, erken, e, erken Bizans dönemine aitmiş. E, Paflagonyalılar tarafından milattan önce e, altıncı yüzyılda yapılmış. Ee, hemen tepenin başında görüyorsunuz. Burada hemen bir yol var. Ee, yani yürüme yolu, internette oku-, yorumlarda okuduğum kadarıyla bir on on beş dakika yürüme yolu diyorlar ama burada hiç on on beş dakika yürüme yolu var gibi, gibi görünmüyor. Aracınızı buraya bırakıp rahat rahat yukarı doğru çıkabiliyorsunuz. Paflagonyalılar tarafından milattan önce altıncı yüzyılda yapılmış. Ha bu arada burayı şeyde kullanmış, Osmanlılar da kullanmış. Bizanslardan sonra bin yüz yirmi, bin yüz yirmi altı yılında Türk beyliklerine geçen Boyabat, bin dört yüz altmış bir yılında Osmanlı hakimiyetine geçmiş olup Cumhuriyet dönemine kadar dört yüz altmış iki yıl Osmanlı idaresinde kalmıştır. Kaleyi elinde bulunan bu milletler tarafından kaleye çeşitli ilaveler eklenmiş, eski kesinti, oyma ve tünelleri iki bin altı yüz yıllık tarihi bir esermiş. Ayrıca, e, internette okuduğum kadarıyla bunun altında tüneller de, yeraltı şehir de varmış. Ama oraya giriş yokmuş. Daha, daha doğrusu orayı herhalde gün yüzüne çıkartmamışlar. Şimdi buraya iki çıkış yolu varmış galiba. Biri içten biri dıştan diye. Yani ben yorumlarda okudum da. Ee, bir merdivenlerden bir de içeriden de giriş var diyorlar. İçeriden tercih etmeyin. Üstüne basa basa içeriden tercih etmeyin diye yazmışlar. Biz de o yüzden dış merdivenleri tercih edelim dedik.
Yoksa bu merdiven böyle et, dağın etrafını dolaşıyor. Normalde dik baktığımız zaman çok kolay görünüyor. Bakalım kaç dakika yürüyeceğiz. Orada manzara güzelmiş. Bu arada şu karşıda görmüş olduğunuz seyir terasıymış. Buraya daha uğramadık ama Google'da kalıcı olarak kapatıldı yazıyor. Aslında ne güzel açık olsa yoğun ilgi görürdü orası. Neden kapatır acaba? Buradan da biraz Boyabat'ı göstereyim size. Buraya gelmişken de bazalt kayalıklar var. Ee, oraya da mutlaka gidin. Buraya aşağı yukarı otuz kilometrelerde bazalt kayalıklar. Hem orada küçük şelale gibi bir şey var. Kayalıkların üzerinden sular akıyor. Şelale görünümü oluşmuş. Hem oraya piknik yapmak için de gidebilirsiniz. Ee, çok fazla aşırı gidilen bir yer değilmiş. O yüzden ailecek piknik yapabileceğiniz bir yer. Bazalt kayalıklar. Tarihi kaç milyon yıllık kayalıklarmış. Yalnız burası yukarıda doğru şarapçıların uğrak noktası olmuş. Biz çıkarken bile elinde şişelerle lingo lingo koşanlar vardı.
Buraya bir bakım yapılsa şu yollara. Buraya bir iki güvenlik önlemli güvenlikçiler falan koysalar. Çoğunlukla şarapçılar marapçılar girmese süper olur. Bir de ışıklandırsalar. Bir de ücretli yapılsa on numara olur. İpini koparan şarapçı en azından çıkamaz buraya. Evet, kaleye geldik. Zorlu morlu diye bahsetmişlerdi Google yorumlarda ama hiç de zorlu yol değil. on beş dakika yazmışlardı. Biz sekiz dakikada buraya bekle bekle rahat rahat geldik. Vay. Boyabat ayaklarımızın altında burada bak. Boyabat ayaklarımızın altında burada. Kaleye geldik. Burası kale kapısı. Pardon. Evet, kalenin içi bayağı bir yorumlarda yazdığı gibi bakımsız. Her taraf ot bağlamış. Gerçekten buraya güzel bir bakım yapılsa, şuraya bir de kafe konsa, kafe türü bir şey yapılsa bence çok ilgi görür burası. Buraya çıkılıyor mu? Hmm. Ay. Eh, hali biraz yorulduk. Gel. Ay, bayrağımız oraya geldik. Uh. Çok yüksekmiş. Aba.
Oraya gitme.
Anne.
Şöyle Şunun kafana baksana. Güneş geçiyor. Güneş geçiyor, güneş.
Bu en son bayrağımızın buraya burca çıktığımız zaman burada hiçbir koruma yok. Buraya çocuklarla çıkmak biraz tehlikeli olabilir. Ya da çocuklara mukayyet olmak lazım. Bayağı yüksek. Evet. Gördüğünüz gibi kale çok güzel. Etrafına restore yapılmış güzel ama ortalar çok bakımsız kalmış. Şarapçıların yuvası olmuş. Gelmeye değer. Kesinlikle gelmeye değer. En azından ee, böyle Boyabat manzarasını izlemeye falan değer. Nihayetinde Osmanlı ecdadımız da kullanmış burayı. Bakın şarap şişelerini hep buraya atmışlar. Ecdadımızın ayak bastığı kaleler buralar. Bize göre kutsal yerler. Burcun etrafında döneyim, tam kalenin etrafını tur yapmış olalım. Evet arkadaşlar, kale turu bu kadar. Tek tek tur, e, surlar dolaşmaya hiç gerek yok. Zaten manzara aynı.
Rabbim neslimizden razı olsun. Ecdadımızdan, atalarımızdan razı olsun. Allah'a emanet olun. Boyabat'taki seyir terasına geldik. Evet. Fırıncı abimiz açık demişti ama şu an burada hiç kimse yok. Bir de tadilatta. Herhalde açılacak. Ama şu an tadilatta. Bakalım giriş var mı? Her tarafı demirlerle kaynak yapmışlar. İçeri kimse girmesin diye. Ama insanlar buradan giriyor. Buradan giriş yeri yapmışlar. Buradan giriş var.
Baba burada nereye gidiyor?
Parka gidiyor. Park var ya. Evet, tarihi Sinop evleri. Üzerindeki sıva dökülmüş. Şunların işçiliğine bakın. Ara kayıtlar, aralarında tuğlalar ve sıvalar. En az bir yüz senelik vardır herhalde. Orada kendi ezan okunuyor. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ev mi küçük, ben mi büyüğüm? İşte arkamda görmüş olduğunuz Sinop evleri. Tarihi Sinop evleri. Şu an Boyabat'tayız. Boyabat ilçesi. Ee, zannedersem Sinop'un en büyük ilçelerinden ilçesi galiba. Emin değilim ama öyle biliyorum. Ee, ben çok küçük bir yer falan sanıyordum. Ama bayağı bir yüz ölçümü, şehri bayağı bir büyük. Çok çaplı bir yer. Bayağı çaplı bir yer. Özellikle şu evler çok hoşuma gitti. Safranbolu evlerine benziyor. Bu tabii ki bir parkın içinde maket olan. İnşallah canlı olanları da çekeriz. Ee, seyir terasıyla, Çamlık Tepesi'yle, kalesiyle bayağı bayağı dolu dolu bir yer yani. Mağazaları, bankaları efsane. Yani bir şehir ya, bir il olmuş resmen burası. Ben bu kadarını beklemiyordum.
Parkın ortasına da gerçekten savaş uçağı koymuşlar. Yani demek istiyorlar ki artık bize il yapın ve bir de bize havaalanı yapın demek istiyorlar herhalde. Ya bu uçağın bir anlamı vardır ama bakalım. Neymiş buradaki Nuri Bey. Tayyaracı Nuri Bey bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz on dört ilk Osmanlı pilotlarındanmış. bin sekiz yüz doksanda doğmuş, yirmi dört yaşındayken bin dokuz yüz on dörtte şehit olmuş. Aralıksız iki yüz kırk kilometre mesafeyi hiç inmeden bin altı yüz metre yükseklikten uçan ilk pilotumuzmuş. Balkan Savaşları'na katılmış. Annesi Boyabat'ın Okçu Mehmetli köyünden Seher Hanım, babası Kurusaray köyünden Osman Efendi'ymiş. Uçağıyla İstanbul Kahire seferi yaparken Torosları aşmış, Yafa'ya ulaşmış. Daha sonra Mısır hava sahasına girmek üzereyken uçağı ters rüzgar nedeniyle denize düşmüş. İyi bir yüzücü olan Nuri Bey yanında bulunan Raşit İsmail Hakkı Bey'i kurtarmaya muvaffak olmuş. Ancak kendisi bu sırada çok su yuttuğu için boğularak şehit olmuş. Allah rahmet eylesin. Onun anısına da bu uçağı koymuşlar. Temsilen.